Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim elimde şöyle 10.1 Samsung tableti vardı ve bunu ben arabamda kullanmak istediğimden dolayı şöyle bir stand yaptım. Göstereyim hemen. Şöyle metal stand aldım. Şu zaten tablet koruyucusu, kılıfın arkasında olan kap. Şu şekil arka, çift taraflı bantla, yani şöyle bu bantlar çok iyi. 3M bant diye geçiyor. Çift taraflı bant çok güzel tutuyor, bırakmaz ve etrafına da böyle sıcak silikonla geçtim. Ve arkadaşlar bunu şu şekil ben gösterge panelinin ortasına şu şekil sabitleyeceğim. Şu şekil olacak yani. Şuradan pek görünmüyor, arkasında da bayağı bir şey var. Şu şekil arkadaşlar. Bunu ben buraya sabitleyebilmem için de şuraya küçük bir delik açtım. Şuraya küçük bir delik açtım. Göstergenin şöyle şuraya tutturabilmek için arasına şöyle pul ve karşılıklı civata. Ondan sonra tableti götürüp montajını yapacağım araca. Şimdi arkadaşlar bittikten sonra da tekrar videosunu çekeceğim.
Geceden 4 Emmy ile ayrılırken en iyi rap şarkısı ödülünü kazanan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce paylaşmıştım ben 10.1 inç tablet standı için. Arkadaşlar ben şu an montajını yaptım aracıma. Gördüğünüz gibi şuraya çok küçük bir delik açtım. Matkapla ince uçla. Ondan sonra geniş bir pul ve civata. Alttan da aynı şekilde civata ve pul var. O şekil önce başla montajını yaptım. Tabi şunun yani şunun altına, alt kısmına da çift taraflı bant yapıştırdım arkadaşlar. Şu alt kısma yani yine şu şekil yan taraftan görünmüyor gerçi ama hani altta kaldı. Çift taraflı bant ve artı civatayla sabitledim arkadaşlar. Yani bunun burada oynaması, çıkması imkansız yani. Çok da sağlam oldu. Ne titriyor ne bir şey. Yani yaklaşık 30 kilometre yolda da kullandım ben bunu gelişte. Gayet güzeldi. Bulut'tan bağlandıktan sonra arkadaşlar şu şekil gördüğünüz gibi mesela radyo programları yükledim. Tabii ben Bulut'tan araca tanımladıktan sonra zaten otomatik aracı çalıştırdığınız zaman otomatik bağlanıyor. Her zaman bağlantı yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Ben kendi internetimi kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Kendi internetimi kullanıyorum. Telefon internetimi. Yaklaşık 15 GB zaten hep boşa gidiyordu. Bu şekilde uzun yolda bayağı bir ihtiyacımı görecek bu cihaz. Benim amacım ailem, Arabada sıkılmasın uzun yolda. Yaklaşık ben 1400 kilometre yol yapıyorum bazen. Memlekete git gel. Ve tabii gidiş geliş nereden baksanız 2800 kilometre yol yapıyorum. Tabii orada gezmeler de saymıyorum. Çocuklar falan işte ya da aile falan televizyon izleyebilir buradan. Ne bileyim video falan izleyebilir, film izleyebilir. Tabii siz izlemeyin, Allah göstermesin dalarsınız falan. Sadece araçtaki yolcular için geçerli arkadaşlar bu. Şöyle bir program var zaten arkadaşlar. Agama Langer diye bir program vardı. Ben internetten gördüm. Onu yükledim mesela. Hepsinin kısa yolu burada var mesela. Radyo diyorum. Tıklıyorum. Hemen radyo açılıyor. Gördüğünüz gibi koldan da değişim yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bakın ses veriyorum şu an.
Bak bana, hissetsem çok uzaklardan, o bile yeter.
Koldan radyo Bluetooth'la bağlandığım için mesela radyo değişimini yapabiliyorum. MP3'ü açsanız MP3'te de aynı şekil.
Performans yer almış. Rol alanlar soprano.
Videoda da aynı şekilde arkadaşlar.
Nemli. İçindeki nemi de dışarı çıkardığından.
Yani kanal değişimi yapabiliyorsunuz çok rahatlıkla. Ses kısıp verebiliyorsunuz vesaire. Böyle arkadaşlar bu şekil oldu. Yani başka türlü bizim araçlara göre tablet tutacağı yok açıkçası, yok. Bu vakumlu olanlar diyorlar, onlar da tutmuyor zaten. Ben denedim, tutmuyor, tutuyor bırakıyor. Tablet daha ağır düşer. Ve bu ızgara olanlar vardı arkadaşlar. Izgara olanlar vardı. Onlar da sağlıklı değil. Tablet biraz ağır ve şuraları kırılabilir ve sarkabilir, açılabilir. Bende Hyundai Getz vardı. Onda hep kullana kullana hep bu şeyler, ızgaralar hep kırılmıştı. Kötü duruyordu. Yani bu şekil güzel oldu arkadaşlar. Çok da sağlam oldu. Bunu şey için düşünmeyin. Hani illaki 10.1 inç olacak diye bir şey yok. Ben büyük ekran istediğimden dolayı bu şekil oldu. Bu standı şey olarak da kullanabilirsiniz. 7 inç tablete de kullanabilirsiniz. 8 inç tablete de kullanabilirsiniz. Yani bu fark etmiyor. Ben büyük ekran istediğim için bu şekil büyük oldu biraz. Benim görüş açım şu şekilde arkadaşlar. Beni hiç engellemiyor. Ben 30 kilometre yol geldim. Beykoz'dan Bayrampaşa'ya geldim. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde görüşümü kısıtlamıyor. Yani gayet de iyi. Yani şu şekil benim görüş açım arkadaşlar şu an. Şuradan göstereyim. Yani bu şekil bir görüş açısı. Arkadakiler için çok güzel oldu. Yani yanındaki yolcular için. Yani açarsın, film izler, sıkılmazsın. Şu şekilde dediğim gibi bu programda yükledikten sonra buradan istediğiniz gibi mesela istediğiniz filmi izleyebilirsiniz. İstediğiniz şeyi açabilirsiniz. Hani ne bileyim şu şekil. Yani tam ekran boyutunda film izleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. YouTube'da da aynı şekilde arkadaşlar. Koldan şarkılar falan değişiyor. Ben denedim de güzel oldu yani. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şarkı, videolar değişiyor. Gördüğünüz gibi.
Yani bu şekilde değiştirebiliyorsunuz YouTube'dan da. Yani baya baya hoşuma gitti benim. Hani size de tavsiye ederim. Hani kimse şey diyebilirsiniz belki ya şurayı delmeye gerek yok. Çok küçük bir delik arkadaşlar. Hani belki buradan çok mu büyük görünüyor bilmiyorum ama bunu sabitlemek için standı sabitledim. İçim rahat olsun. Sadece çift taraflı bant belki yeterli gelmeyebilir. Bant çok güçlü bir banttı gerçi ama yine de sağlam olsun dedim. Ve sağa sola da oynamasın diye. Yani orası hiçbir şey arkadaşlar. Yani çok küçük bir civata deliği. Yani orayı siyah silikonla bile kapattığın zaman hiç belli bile olmaz. Yani yarın öbür gün ben bunu sökmek istedim. Yani siyah silikonla kapattığım zaman onu, yani siyah sıcak silikonla, yani eskisiyle hiçbir farkı olmayacak yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani görünüş böyle. Umarım beğenmişsiniz. Bu programı da tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabii bu programı şey yapabiliyorsunuz. Bu programı sabitleyebiliyorsunuz. Aynen araba cihazı gibi, araçların orijinal cihazı gibi. Sabit bu kalıyor. Yani hiçbir şekilde hiçbir yere giriş çıkış yapamıyorsunuz. Sadece buradan istediğiniz şeyi açıyorsunuz. Tekrar ana ekrana kendisi otomatikman dönüyor. Yani bu şekil hepsinin kısa yolu var. Şöyle basılı tutuyorsunuz mesela şuraya açılıyor. İstediğiniz kısa yolu da ekleyebiliyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz uygulamayı, mesela şuraya basılı tutuyorum. Uygulama, hangi uygulamayı isterseniz şu şekil orada yazıyor mesela uygulama ekle, ikon falan vesaire değiştiriyorsunuz. Çok basit bir uygulama. Güzel arkadaşlar. Hani tavsiye ederim size. Teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden herkese. Yorumlarınızı beklerim.